Görüntülerimiz Benfica Vitória Guimarães mücadelesinden. Maçta otuz üçüncü dakika Saviola bu pozisyonda yerde kalıyor ve takımına penaltı kazandırıyor. Topun başında Oscar Cardozo var. Cardozo takımını bir sıfır öne geçiriyor. Dakika otuz dört. İlk yarının son saniyelerinde bu pozisyonu da penaltı olarak nitelendiriyor maçın hakemi. Topun arkasında Cardozo var. Oscar Cardozo, Benfica iki, Vitória Guimarães sıfır. İlk yarının da skoru bu. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Joao Thomas, Guimarães atağını izliyoruz. Ceza sahasına giriyor Thomas. Yerden vuruşu ve top ağlarda gol. Farkı bire indirdi Estadio Luz'da Vitória Guimarães. Pozisyonun ve golün tekrarı ekranlara böyle geliyor. Benfica iki, Vitória Guimarães bir.